Bir şey demem Meliha.
Bak Mümtaz 6 ay oldu bana geldi. Ona verdiğim, Ömer'e verdiğim yüzüğü gösterdi bana. Aile yadigarı yüzüğü getirdi bana.
Bulmuştur. Neler yapıyor bunlar? Hapisten almıştır.
Her şeyi anlattı. Neler çekmiş, çok şey çekmiş Mümtaz.
Yalan söylüyor.
Yalan falan söylemiyor Mümtaz. Ben kokusunu aldım. Ben ellerini tuttum onu. Ben oğlumu gördüm Mümtaz. Yalan söylemiyor.
İnanmam. Açmayacağım o kapıyı.
Baba. Baba aç kapıyı.
Git buradan. Sen benim oğlum değilsin.
Baba aç şu kapıyı. Anne!
Olmaz öyle şey. Kimi kandırıyorsun sen? Ali ile Cengiz'le ne işi var benim oğlumun? Ne işi olabilir onlarla? Oyun yapıyorlar. Yaşıyorsa affederiz belki diye. Hapse girmemek için. Hani biz safız ya, inanırız ya oğlumuz yaşıyor diye.
Yaşıyorum baba. Aç kapıyı ispatlayayım.
İnanmam. Meliha, açmayacaksın o kapıyı.
Baba!
Oğlum.
Ne yapayım? 10 yıl dışarıda kaldım. Şimdi kapıyı kırayım da mı gireyim kendi evime? Ne yapayım anne? Ne iş?
Onu da anla. Sana bakınca başkasını görüyor o.
Nasıl inandırayım? Yüzümü mü sökeyim? Nasıl inandırayım anne? Benim işte nasıl inandırayım?
Ali'yle ne işin var senin Ömer?
Allah kahretsin. Ben geldim anne. Böyle mi hayal ettin? Ha? Eve geri döndüm. Geri döndüm, kapı kapalı. Babam bana inanmayınca sen de kapa kapıyı suratıma anne. Aferin sana da. Baba!
Babanı düşün. Kalbi var onun. Öyle şeyler söylüyorsun ki ona kim inanır? Biraz zaman ver ona. Bak görecek, o da görecek.
İşe bak ya. Ali inandı. Cengiz inandı. Eyşan inandı söyler söylemez. Onlar gördü kim olduğumu ama benim babam daha görecek. Bak onu hesaplamamıştım anne. İyi tamam o zaman.
Nereye? Gitmeyeceksin gene değil mi?
Kardeşimi bulacağım. Ona görecek bakalım.
Burayı içeri alacaksın.
Evet.
Siz bunlarla hiç uğraşmayın. Biz bunları atarız. Burayı kıracaksın değil mi?
Tabii tabii. Küçük otantik kahve de şurada olacak. Bahçeye doğru da alım yaptık. O tarafa doğru genişleyeceğiz.
Bizim için tamamdır.
Siz bunları kullanmıyorsanız aslında biz bunları sergileyebiliriz böyle antika gibi, işte eski bir zaman şeyi gibi. Neydi? Müslüm Usta hatıraları gibi. Sizde şey de var mı böyle daha modern çalışmalarda var mı hiç?
Yok evladım. Müslüm Usta'yı bilmem. Ama ben 20 yıldır bu eski çağ şeylerini yapıyorum. Eskiden eskidik, eskiyebildik diye hürmet görürdük. Eskiden eskimek marifetti, hünerdi.
Yok, beni yanlış anladın.
Şimdi eskimek yeniye yenilmek demek evladım. Yanlış anlamadım.
Vallahi bunu görünce yenilmedim diyeceksiniz. Buyurun. Biz kendi aramızda bir protokol hazırladık. Fiyatı da üzerinde. Sizin için de uygunsa geriye bir tek bu kalıyor.
Yarın tapuyu da getiririm. Siz de uygunsa bir kapora getirirsiniz. Devri başlatırız. Yarına. Selam Bey kardeşim. Yarın.
Baba!
Nasıl girdin içeri?
Anahtarım var baba. Unuttun mu?
Öyle deme bana.
Bu ne?
Evime de mi girdin? Ver şunu.
Baba, burası senin hayatın. Nasıl verirsin?
Çık git dükkanımdan.
Sen burayı ellerinle yaptın. Veremezsin. Verdirmem burayı. Burası sensin baba.
Sen nereden bileceksin? Burası ben değilim. Sırf ben değilim. Oğlumla benim.
Baba,
Ortaokuldayken vermiştim bu anahtarı ona. Ve dedim ki,
burası artık senin dedim.
yaşlanacağım ben. Bir gün gelecek, ellerim titreyecek. Gizleyeceğim senden. Ama sen göreceksin.
Sen artık eve git baba. Kalanını ben yaparım. Diyeceğim.
Sen diyemezsin. Sen diyemezsin. Oğlum diyecek.
Baba! Baba! Baksana bana. Görmüyor musun? Ben olduğumu görmüyor musun gerçekten?
Çık git dükkanımdan. İn misin, cin misin? Çık git dükkanımdan.
Ne yapacaksın? Vuracaksın mı bana?
Çık vururum.
Hayatında bir kere vurdun sen bana baba. Çok kızmıştın. Hatırladın mı?
Çık git. Yeminle vuracağım.
Hiç de suçum yoktu ha. Oyun oynarken gürültü yapıyorum diye vurdun. Ben de sana çok kızmıştım. Orada ağlamadım. İçeride ağladım.
Sen bilemezsin bunları. Bilemezsin sen bunları. Çık git dükkanımdan.
Sonra gecenin bir yarısı baktım aşağıda bir ses. İndim, salondasın. Babamı hayatımda ilk defa ağlarken gördüm.
Bilemezsin sen bunları. Bilemezsin sen bunları. Çık git dükkanımdan Ezel!
Yanına oturdum. Oğlum dedin. Bugün beni işten çıkardılar. Ben şimdi size nasıl bakacağım dedin.
Ömer,
Ben de sana ben size bakarım dedim. Ertesi günü
borca girip burayı aldım.
Burayı veremezsin baba. Burası benim. Sen artık eve git. Kalanı ben yaparım.
Ömer, benim küçük oğlum.
Artık o kadar da küçük değilim baba.
İnanamam. İnanamam. Ben sana inanamam oğlum.
Baba!
İnanırsam senin yanında duramam.
Neler diyorsun baba?
Ben seni reddettim. Senden utandım.
Geçti artık onlar baba, unut onları.
Ben oğluma sana inanıyorum. Dünyanın canı cehenneme diyemedim.
Diyorsun işte şimdi.
Eğer ben sana inanırsam, sen sahiden Ömer'sen,
Benim.
eğer sen benim oğlumsan, geri döndüysen,
Döndüm baba.
söylediklerin doğruysa,
Doğru.
o zaman neredeydin Ömer? Ailen seni ölü bildi. İnsanın evladını kaybetmesi ne demek? Dilerim bunu hiç öğrenmezsin. Bu dünyada en büyük acıdır. 5 yıl boyunca o acıyı bir tek kelimeyle alacakken sen neredeydin Ömer? İntikam peşindeydin. Biz senin yasını tuttuk. Beni bırak. Anneni hiç düşünmedin mi? O kadından kaç yıl gitti? Mert daha yeni yetişiyordu. Neredeydin? Niye o çocuğun yanında değildin?
Gelecektim.
Geldin, bize yüzünü gösterdin. Elimizi tuttun. Bize Ömer'i hatırlattın. Ama sen neredeydin Ömer?
Söyleyecektim baba. Hep.
Hep, hep, hep intikam vardı değil mi oğlum?
Ben ölüyordum hastanede. Son nefesimde. Neredeydin? Bana ihtiyacın vardı. Ben yanında değildim. Ama bizim sana ihtiyacımız olduğu zaman sen neredeydin Ömer?
Hep arkanızdaydım baba. Hiçbir zaman uzağınızda değildim.
İnsan kendi ailesini, hele o perişan hallerini görünce nasıl yanlarında olmaz? Ben şimdi sana nasıl inanayım oğlum?
Baba.
Onca yıl önce benim sana dediğim. Şimdi ben kendi öz oğluma nasıl bir daha derim? Yanlış yaptın Ömer. Ben seni böyle yetiştirmedim. Şimdi ben kendi öz oğluma bir daha nasıl derim? Yüzümü kara çıkardın Ömer. O günden daha çok geldiğin gün beni utandırdın Ömer.
Baba deme öyle.
Gittiğin günden daha çok geldiğin gün canımı acıttın Ömer.
Deme baba öyle.
Diyemem oğlum. Diyemem. Belki sen kaldırırsın. Ama ben bir daha oğlumu reddetmeye dayanamam. Şimdi beni anladın mı Ömer?
Anladım baba.
Ben sana inanamam. Sen Ömer değilsin. Sen benim oğlum değilsin. Şimdi anladın mı beni?
Anladım. Anladım. Mümtaz amca.
Burası senin değil. Burası benim de değil baba. Burası onun.
Torunum o benim.
Oğlum o benim.
Senin gibi elleri var. Senin gibi tutuyor oyma bıçağını.
Evet. Biraz mertlik de var onda.
Evet. Asi. Öyle çatıyor kaşlarını.
Anneme de benziyor. Bazen insanın içini görüyor gibi bakıyor değil mi?
Doğru. Çocuk değil sanki, büyümüş.
Sana da benziyor baba.
Benziyor mu? Bana da benziyor mu?
Senin gibi yürüyor. Ağır ağır. Yargıç gibi.
<laughs> Doğru vallahi. <laughs> Büyük adam gibi yürüyor kerata.
Mucize gibi değil mi baba? Can. Mucize gibi bir şey değil mi?
Evet oğlum.
Oğlumu bulmadan kaybetmek istemiyorum baba. Bir babanın oğlunu kaybetmesi korkunç bir şey. Ama bir babanın oğlunu bulması, bir çocuğun babasına kavuşması mucize gibi bir şey. Değil mi baba?
Evet oğlum.
Geliyorlar.
Saat kaç?
O kadar da geç değil anne. Geç anne. 9 oldu. Geç kaldı. Şey.
Evet oğlum. 5 yıl kadar.
Böyle nasıl? Çok mu resmi oldu?
Hadi oğlum bitti, rahat rahat pizzamızı yiyelim.
Lan ne acayip ya. Neredeyse siz de gelin diyeceğim ha. Tamam tamam, o kadar da değil.
Daha o kadar değil ortak. Ezel bugün ne yaptığımı anlattı mı Ali abi?
Hı. Anlattı. Mert'ten dayak yemişsin. <laughs>
Sen ne yaptın? Yoktun ortalıkta.
Alan çalışması. Hadi oğlum lan git artık evine.
Korkuyorum lan.
Demek sen de insansın. İyi.
Bir adım at, bir daha korkmazsın.
Hele şükür.
Aa, sen de eşeğin.
Oraya bir küçük ev ödevi bıraktım size. Ben yokken çalışın.
Soğanlıya bulaşma. O benim.